Hola, ben Simge. Kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz şu an 4.30. Sesimden de anlaşılacağı üzere. Şu an Göreme'deyiz. Balonların kalkışını seyretmeye gidiyoruz. Yalnız burada saat akşam 9 gibi. Hayat canlı, yani o kadar canlı. Etrafta herkes uyanık. Trafik akıyor. Yani muhtemelen herkes balon seyretmeye ya da binmeye gidiyor. Bu arada balon hakkında bilgi vermek istiyorum. Balona bindiğimiz zaman aynı noktadan geri inilmiyormuş. Nerede balon durursa. Kayseri'de de durabilir, Nevşehir'de de durabilir. Nerede durduğuna bağlı. Size kaldığımız yeri göstereyim hemen. Şu an duyduğunuz sesler balonlar şişiyor. Uçacak olan balonlar. Bu arada şurada gelin damat görebilirsiniz. Ay. 2-3 tane gelin damat var ve size şimdi arabaları gösteriyorum. Burası dolu. Şu balonlara bakın. Balonlara bakın. Çok güzel. Wow! Çok güzel. Şu devasallığı görebiliyor musunuz?
Çok istiyorum hala.
Şu an izlemek için şuraya çıkıyoruz. Şunlara bakın. Gördüğünüz balon kalktı. Şunların devasalığına bakın. Bu arada her yerde gelin damat var. Saatler şu anda 5. Yani 5 gibi bütün balonlar havalanmaya başlıyor. Şu çoktan havalandı. Bakar mısınız? Manzarayı izlemeye şuraya çıkacağız birazdan. Artık gün ağarmaya başladı ve balonların neredeyse hepsi havalanıyor. Havalandı. Hatta bakın şu daha yeni havalanıyor.
Evet, balonları uçurduk. Günü doğurduk. Şimdi yavaş yavaş kaldığımız yere doğru gidiyoruz. Bazı balonlar zor uçtu bu arada. Görebiliyor musunuz? İşte rüzgar nereye götürürse oraya gidiyorlar. Bu arada her yerde çekim var. Ama çok güzel. <laughs> Şuradan fotoğraf alalım hatta. Saat şu an 5:42. Durumları gösteriyorum. Bir dakika, beni şu an bırakın, manzaraya bakın. Daha demin dediğim olay aslında şuydu. Yani bazı balonlar inmeye başladı. Bazıları daha yani gittikçe gidiyorlar yani. Şunlar, şuraya bakar mısınız? Gökyüzüne bakın. Her yer balon. Evet, şu an arabaya bindik. Bu gördüğünüz atlarla da işte safari tarzı geziler yapılıyor. Burada yapılıyordur büyük ihtimalle. Bazı balonlar indi, bazıları hala havada. Evet, Kapadokya'da sıradan bir yolun manzarası. Burası da bizim kaldığımız evin, hostelin manzarası. Kaldığımız yer Lucky Luck Stonehouse. Şurada ortak kat var. Oturulan yer. Şuraya bakar mısınız? Şurası bizim odamız. Zaten oda turunu görebilirsiniz diğer videomda. Biz otelimizden ayrıldık. Ürgüp Göreme, Kayseri'ye veda ediyoruz. Şimdi Kayseri Erzurum üzerinden yaklaşık 10 saatlik bir yolculuğumuz var. Yolculuk Kars'a. Bugün Kars'ta konaklamayı düşünüyoruz. Ondan sonra yarını Kars'a ayıracağız. Daha sonra Karadeniz vlogu başlayacak. Büyük ihtimalle Karadeniz'i farklı bir vlogda başlatırım diye düşünüyorum. Bu vlogda Kars'ta alırım. Ondan sonra kapanış yaparız. Bu arada Kayseri tarafına gelmeyi düşünüyorsanız bu mevsimler, yani Temmuz ortası gibi tam mevsimi. Çünkü zaten sıcak ve kurak. Kapadokya'da aklınızda bulunsun, zaten gündüz çok fazla gezme imkanınız olmaz. Çünkü gerçekten sıcak. Nem olmasa bile sıcaklığı yakıyor. Yani kavurucu bir sıcaklık var. Aklınızda bulunsun, bu mevsimler o bölgeleri gezmek için ideal mevsimler.
Şimdi umarım rüzgardan sesim duyuluyordur. Sivas'ın çıkışındayız. Kayseri'yi geçtik. Erzurum'da geçtik. Kayseri'yi geçtik. Sivas'ın çıkışındayız. Kars'a yaklaşık 7 saat yolculuğumuz kaldı. Biz de acıktığımız için BİM'de durduk. Ton balığı, birkaç atıştırmalık bir şey aldık. Rüzgara bakar mısınız? Biz de çok acıktık. Ekmek arası ton balığı, marul yapıyoruz. Yalnız çok esiyor gerçekten. Sonra geldik ve bir kombi değişikliği <laughs> yapmak durumunda kaldık. Çünkü çok soğuk. Temmuz ayına göre gerçekten çok soğuk. Hatta yolda bayağı yağmur yağdı. Erzurum'un cağ kebabı meşhurmuş. Şu arkamda gördüğünüz yerde cağ kebabı yiyeceğiz. Kadayıf dolmasının tadına bakacağız. Ondan sonra Kars'a doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Kaldı 2 saat. Meşhur Erzurum'un cağ kebabı bu şekilde tek çöp şiş şeklinde geliyor. Erzurum'un meşhur kadayıf dolması yağda kızartılıyor sanırım. Yerken çekemedik. Dondurmayla da servis edilebiliyor. Erzurum'a gelirseniz Muammer Usta'da yedik. Aklınızda bulunsun, tavsiye ederim. 8 tane cağ kebabı, 3 tane de kadayıf dolması 192 lira tuttu. Güzel, tavsiye edilir. Çifte minareye geldik. Arkası çifte minare. Şu anda hava 15 derece. Ya buraya hiç yaz gelmemiş gibi. O kadar soğuk ki. Her tarafımız dondu. O kadar soğuk ki ısınmak için koşu yapıyoruz resmen. Gerçekten çok soğuk. Burası kale bu arada. Burnum çok kızardı. Şu vlog çekiyorum. <laughs> Burnum kızardı. Çok soğuk. Evet. <laughs> Erzurum'dan ayrıldık. Çok soğuk olduğu için klimayı açtık. Sıcak klimayı. Şimdi Kars'a doğru yolumuzu alıyoruz. Yaklaşık 3 saatimiz var. Artık büyük ihtimalle sabah açarım. Hepinizi öpüyorum. Yarın sabah Kars'tan herkese günaydın. Kars'a geldik. Dün saat 2 gibi uyuduk. Soğukta uyumak o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Sanki 2 gündür uyuyor gibiyim. Bu arada burada çok fazla köpek var. Korkunçlar bir de. Çekerim zaten görürsem.
Şu anda Kars Ani Harabelerine geldik. Hava yağmurlu. Şu karşıda gördüğünüz dağlar Ermenistan dağları.
Her şehirde en güzel yer.
Evet, Ani Harabeleri meşhur yapıtı. Genelde bu fotoğrafı görüyorsunuz. Şu kule askeri kule sanırım. Onun öte tarafı nehir geçiyor. Nehrin öte tarafında da Ermenistan başlıyor. Yani aslında Ermenistan sınırındayız diyebiliriz. Meşhur Ani yapıtı. Şurası Arpaçay Nehri'ymiş. Şöyle giden nehir. Karşısı da Ermenistan.
Güzel ama ya bu manzara.
Bu da Kars'ın meşhur kaz eti.
Kaşığınızı alın, tabağınızı alın.
Sarımsaklı hangel. Kaz etinin tadı birazcık bize tuzlu geldi. Sebebi kazı 3 günlük tuzda yatırıyorlarmış. 3 gün boyunca tuzda kalıyormuş kaz. Ondan sonra yıkanıyormuş ama tabii ne kadar çıkıyor tuzu. Ben birçoğunu yiyemedim, hatta babama verdim. Biraz yağlı. Yanında pilav var.
Ben baba.
Bu babam. Evet. Bize afiyet. Ha. Burada da neydi bu Hakan abi?
Hangi?
Hangel.
Hangi?
Evet. Burada da hangel var. Kars'ın özel yemeklerinden. Etsiz mantı gibi düşünebilirsiniz. Üstüne karamelize olmuş soğan konuluyor. Bu şekilde. Bu da Kars'ın özel böreklerinden kete. İçinde peynir var. Şu anda Kars Kalesi'ne geldik. Kazdan sonra bir ağırlık çöktü, anlatamam. Burada işte Kars'ın manzarasını görebiliyoruz. Manzarayı gösteriyor. <laughs> Budur.
Gel bir söyle.
Evet, şu anda Kars Çıldır Gölü'ndeyiz. Bu Çıldır Gölü inanmayacaksınız, inanırsınız. Kışın donuyor. <laughs> Kışın donuyormuş, karla kaplanıyor ve üstünden böyle atla gezinti yapılıyormuş. Arabalar falan geçiyormuş. Çok garip.
Evet, Çıldır'ın özel sarı balığından yedik. Şöyle çok güzel bir soframız vardı. Şurada işte yazılarımızı da yazdık. Bu duvarda gördüğünüz yazılar buraya gelen müşterilerin hatırası, anısı. Bizim yazımızı da göstereyim. Burada Gülay ablamların yazısı var. Şu Gülay ablamların. Onlar artık Kars'tan ayrılıyor. Şu da bizim. Bunu da ben yazdım. Evet, kapanışı yapmak için gelmiş bulunmaktayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomda Kapadokya'yı ve Kars'ı karıştırdığım bir video oldu. Yarın saat 4.30-5 gibi Artvin'e doğru yola çıkıyoruz. Artık asıl hedeflediğimiz geziye başlıyoruz. Karadeniz vlogları sizlerle olacak. Kaçırmayın sakın. <laughs> Bir sonraki videomda görüşürüz. İzlemeye devam edin. Bay bay.